Herkese günaydın. Ben Cengiz Büyükuncu. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat altı otuzda sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin yirmi bir Şubat iki bin yirmi üç tarihli bölümünü dinliyorsunuz. Hatay'ı henüz sadece iki hafta önce vuran yedi nokta sekiz ve yedi nokta altı büyüklüğündeki yıkıcı depremlerin ardından dün Hatay'ın Defne ilçesinde altı nokta dört büyüklüğünde, sonra da yine Hatay'ın Samandağ ilçesinde beş nokta sekiz büyüklüğünde iki deprem daha meydana geldi. Felaketi artçı sarsıntılar izledi. Bölgedeki hastaneler tedbir amacıyla boşaltıldı. Dün geceki depremler sonucu en az üç kişi öldü, iki yüz elliye yakın kişi yaralandı. A B D Başkanı Joe Biden, Ukraynalı mevkidaşı Volodymyr Zelenski ile görüşmek üzere Ukrayna'nın başkenti Kiev'e sürpriz bir ziyarette bulundu. Bu sürpriz, Rusya'nın neredeyse tam olarak bir yıl önce Ukrayna'ya savaş açmasından bu yana Biden'ın Ukrayna'ya yaptığı ilk ziyaretti. Ukraynalıların savaşı sürdüğü sürece onları destekleme sözü veren Biden, Javelin tanksavar füzeleri ve radarlar da dahil olmak üzere yeni bir silah sevkiyatının da sözünü verdi. Tam otuz dört ülke, oyunlardan sorumlu organizasyonun da önerdiği gibi Rus ve Belaruslu sporcuların bir sonraki olimpiyatlarda tarafsız olarak yarışmalarının uygun olup olmadığını tartıştı ve yayınladıkları bir bildiriyle ihraç edilmelerine karar verdi. Paris'te düzenlenecek iki bin yirmi dört olimpiyatlarında A B D, İngiltere ve Fransa gibi üyeler, Rus ve Belaruslu sporcuların devletleri tarafından doğrudan finanse edildikleri ve desteklendiklerinde gerçekten de tarafsız kabul edilip edilemeyeceklerinden şüpheli olduklarını açıklamıştı. On binlerce İsrailli, ülkenin dört bir yanındaki şehirlerde hükümetin yargının gücünü azaltacak tartışmalı bir hukuk reformu tasarısını resmen meclise sunmasının ardından sokaklara döküldü ve protesto gösterisi yaptı. Muhalefet milletvekilleri parlamentoda İsrail bayraklarını kaldırdı ve birbirlerine bağırdı.
Rusya, Eylül ayında Baltık Denizi'nin altından geçen doğal gaz boru hatları olan Kuzey Akım bir ve ikinin sabote edilme olaylarına karıştığını yalanlamaya devam ederken yeni bir kriz daha patlak verdi. Hollanda, Rusya'nın Kuzey Denizi'ndeki doğal gaz boru hatları, rüzgar türbinleri ve denizaltı internet kabloları da dahil olmak üzere Hollanda'nın altyapısını sabote etmeye çalıştığı konusunda bir açıklama yaptı. Hollandalı bir istihbarat yetkilisi, son aylarda Hollanda'nın denizin altındaki altyapısının haritasını çıkarırken bir geminin yakalandığını belirtti. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat altı otuzda sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin yirmi bir Şubat iki bin yirmi üç tarihli bölümünü dinlediniz. Herkese iyi günler dilerim.